Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle en güçlü cillere bakacağız. En güçlü 30 cilleye bakacağız. Zaten seri boyunca 30 tane cille gördük. Yani bu liste bütün cilleleri kapsayacak. Neyse 30. sırada Mazmaza var. Belki çoğunuz bilmiyordur. Azik Usta'nın cillesi şu aygırı. Ne özelliği var dersiniz? Pek bir özelliği yok. Semender'e karşı tek uyukta kaybetti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tek uyukta tahtalı köyü boyladı. Neyse 29. cillemize geçelim. Evet, 29. sırada şu akrep var. Niye 29. sırada dersiniz? Çünkü Fehmi'de karşı tek atışta yenildi. Gördüğünüz gibi. Her neyse sıradaki cillemize geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki cillemiz bir bölümde adını yazdıran Soğuk Alevi Semenderi. Niye bu sırada dersiniz? Çünkü 26. sıradaki 26 mıydı? Evet galiba 26 idi. Ha, evet 26. sıradaki cille için ben. Hadi görelim o cillemizi. Evet 26. sırada Anıtçığımız var. Anıtçığımız. Niye Anıtçığımız 26. sırada dersiniz? Çünkü Soğuk Alevi Semenderi ile vs atlar ve yendi. Hiç animasyon hatası falan demeyin. Bayağı yendi işte Soğuk Alevi Semender'in. Her sıradaki cillemize geçelim. Evet arkadaşlar, 25. sırada ilk defa kendi bölümünden gözüken, ilk defa kendi bölümünde gözüken Puslu Ormanların ve Saf Kayıkların koruyucusu Sementa. Evet, niye 25'te derseniz Anut'tan güçlü, o yüzden 25'te. Her neyse sıradaki cümlemize geçelim. Evet arkadaşlar, 24. sırada işte cik olmayan bir cille var. O da Nirment. Evet, hiç cik de denemez. Yani niye Nirment derseniz sebep yok. Her neyse sıradaki cilleye yani 24. cilleye geçelim. Pardon 20. Evet 23. sırada karşınızda Dessas. Niye 23. sırada derseniz Nirment'ten sadece bir tık daha güçlü. Yani Nirment'in yenemediği herkesi Dessas'ta yenemez. Bu yüzden 23. sırada. Şimdi 22'ye geçelim. 22. sırada bölüme adını yazdıran Aydakar var. Çift başlı ejderha. Bence Aydakar bu sırada olmayı hak eden bir cille. Bir daha değildir. Lagan kontrolüsü içinden geçen herkesin. Sadece çok az saldırısı var. Neyse 21'e geçelim. Evet arkadaşlar, 20. sırada yani 21. sırada ilk defa Kapkaba yani 33. bölümünde gözüken fakat Kapkaba'yla zerre alakası olmayan Cariha var. Neyse Cariha Bence 23. sıradaki Dessas'tan sonra en hızlı cille. Fakat neden bu sırada dersiniz? Derim ki her şey hız değildir. Yani Dessas Cariya'dan daha hızlı ama Cariya bence Dessas'tan daha güçlü. Yani ikisi karşılaşsa Cariya alır. Neyse sıradaki cilleye geçelim. Evet arkadaşlar 20. sırada ilk defa kendi bölümünde gözüken sanırım. Cille formu galiba ilk defa Ada Köyü'nde gözüktü. Senmurv var. Senmurv 12 efsanevi cilleden birisidir. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Ha bu arada bir yalan açıklayayım ben. Çoğu kişi Lendoha'yı ya çoğu demeyeyim ortalama kişi Lendoha'yı efsanevi cille sanıyor. Çünkü ben bunun hatırladığı sahnede o vardı. Fakat onun yerinde Senmurv'un olması lazımdı. Yani Lendoha efsanevi cille değil. Bu da dipnot olarak koyayım dedim. Her neyse benim gözümde 20. en güçlü cilledir. Yani gördüklerimizden. Neyse sıradaki cillemiz yani 19. cilleye geçelim. Evet arkadaşlar 19. sırada Caribi ilk defa pert eden cille Susmar var. Susmar neden 19'da derseniz çünkü Sureta'yı pert etmek çok kolaydır derim. Her neyse Susmar boş verelim ve sıradaki cillemize geçelim. Evet arkadaşlar 18. sırada hiç kaybetmeyen sadece bir keresinde hakla beraber kalan Peleng var. Peleng'i niye hiç galibiyet alamadı dersiniz. Bunu açıklamaya yazacağım. Yani cillelerin kaç galibiyet kaç mağlubiyet aldığını ben açıklamaya yazacağım. Her neyse sıradaki cillemize geçelim. O tarafta hiç gerekiyor. Zaten sıradaki cillemiz Murasa. Niye böyle yaptım derseniz telif yemeyeyim diye. Habire göre ben zaten telif yemeyeyim diye değiştiriyordum. O yüzden habire sahneler değişiyor. Pekala. Murasa cilleleri benim gözümde en dayanıklısıdır. Neyse zaten hepiniz biliyorsunuz Murasa'yı. Pek fazla bilgi vermeye gerek duymuyorum. Sıradaki cillemize geçelim. Evet, sıradaki cillemiz Murasa'yı pert eden fakat Murasa'yı pert edemeyen cille olan Pereng'in ikizi gibi olan Umay. Humay evet dediğim gibi Pereng'in ikizi gibidir. Çünkü kullanıcılar ikizdir. Neyse sıradaki cille. Ha, Koralev'in bekçisi tuttudu, Koralev'in bekçisi tuttudu, Koralev'in bekçisi. Evet en sevdiğim cille 15. sırada. 15 miydi yanlış hatırlamıyorsam. Evet 15. sırada benim en sevdiğim Anka var. Benim en sevdiğim cille Anka'dır. Çünkü tam 3 tane lakabı var. Tüm kuşların lideri, küllerinden doğan Kor Alev'in bekçisi. En sevdiğim benim Kor Alev'in bekçisidir.
Aydakar'ın görüntüsü niye izletiyorum lan ben? Neyse sıradaki cille. Bunu yapmak zorunda mıydın haber? Niye niye? Hayır yapma ne olursun. Dur Şarkan yapma. Benim en nefret ettiğim cilledir Şarkan. Aslında çok güçlü bir cille ama dev cilleleri arasında en sevdiğim ikinci cille Şarkan'dır aslında. Neyse sıradaki cilleye geçelim. Hadi bakalım. Sıradaki cille, sıradaki cille gelsin hadi sıradaki cille. Tü. Ne oldu Şarkan ha? Ne oldu Şarkan ha? Anga'ya atar yapıyordu Şarkan ha? Ne oldu? Akber'i yenemedin ha? Anka'ya atar yapıyordun. Ne oldu ha? Akber'i niye yenemedin? Hahayt. Al sana Şarkan. Neyse. Neyse siz anladınız 11'i. 11 mi? Yok. Siz anladınız 12'yi. Akber. Neyse, yok edici deprem saldırısı. Gizli teknik 2. Yer küre öfkesi. Hadi siz de itiraf edin. Lenda'nın 3, 4 ve 5. gizli tekniklerini merak ediyorsunuz. Adamım benim Lenda. 11. sıradasın. Ben birinde olsam birinci sırada olurdum ama Betlika'yı sevmiyorum. Betlika'yı sevmiyorum. Asla da sevmeyeceğim. Betlika'dan nefret ederim. Bence Betlika'nın performansını boşa çıkardılar. İyi bir cille olabilirdi. Neyse bu sırada Bellika'ya ait 10. sıraydı galiba. <laughs> Sıraları unuttum. Her neyse sıradaki cillemize geçelim. Bettika'yı sevmiyorum ama Kapkapa'yı severim. <laughs> Çoğu insan Kapkapa'yı sevmez ama ben seviyorum işte, ne yaparsın? Evet, Bettika'nın önünde yani 9. sırada galiba, 9. sıraydı tam hatırlamıyorum. Kapkapa var, Kapkapa. Neyse. Sıradaki cilleye geçelim. Kapkapa'yı uzatmaya gerek yok. Bilebilir. Sıradaki cilleye. Allah bin belanı versin o kadar. Senin yüzünden öldü Pehmuz. Allah bin belanı versin senin müdük. Yok sen vermesin müdük. Sen adamsın. Evet adamsın sen. Akılsız başın cezasını bu çeker acı. Heh. Pehmuz'u yok ettin, geberirsin sen de. Sıradaki cillemiz namuslu, dürüst, büyük, kurtların lideri Bozor. Olmadı. Orijinalini yen. Çakmasını yen.
Huu. Adamsın Arkas. Adamsın. Büyük adamsın. Sırada Raj var. Bana az daha yenen Raj. Ekran böyle, kusura bakmayın çünkü ancak Google'dan bulabildim ikinci sezonu. Her neyse, sırada Raj var. Benim daha Suban'ı az daha yenen Raj var. Niye arkasının önünde derseniz niye arkasının önünde? Çünkü herkes bir çeşit garip bir cille yani. Her neyse yani Raj iyi cille. Raj perfect cille. O yüzden Raj bu sırada. Karşınızda herkesin çok sevdiği ama benim ortalama gözle baktığım cilli olan bu değil. Ha, daha demin geçen Alchemist. Evet, en güçlü ciller sırasında Alchemist 5. sırada. Niye bu sırada, niye arkası, onun arkasında, tam arkasında değil dersiniz. Cevap yok. Alchemist çok iyi cille. Pehmud'u her neyse. Kardeşim Pehmud'dan bahsettik. Pehmud'u niye atlayalım? Heh, tamam. Kendine gel Pehmud. 4. sıradasın. Hadi uyku zamanı değil şu an. Hadi Pehmud kendine gelsene be. Hadi be Pehmud. Heh şöyle. Neyse, Pehmud en güçlü 4. cilli arkadaşlar. Pehmud gitti, Pehmud gitti. Pehmud. Yapma be Sübhan, yapma etme. Sübhan dur dur dur, kapatma. Abi şu cilleyi 3. sıraya koyduğuma inanamıyorum. Karizmaya bak be. İkinci sırada olmayı hak ediyor. Şaka şaka. Karizmadan dolayı ikinci sırada değil. Aha bundan dolayı ikinci sırada. Ha ha ha. Neyse. Hadi görüşürüz. Birinci sıradaki cildimiz yani Bazu'ya dair YouTube'da bulabildiğim bir tek fotoğraf bu. Kusura bakmayın. 69. bölüm yok bu arada. Neyse, Bazu birinci sırada çünkü en güçlü cilli o. Hadi görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.